Değerli izleyenler, Bandırma Milli Eğitim Müdürü Sayın Şakir Demirhan'la birlikteyiz. Sayın Demirhan, bizi konuk ettiğiniz için teşekkür ediyoruz öncelikle. Efendim 2012-2013 eğitim öğretim yılı başladı. Önce velilere ve öğrencilere bir mesajınız olacak. Oradan başlamak istiyorum.
Tabii değerli Bandırmalılar, 2012-2013 eğitim öğretim yılı öğrencilerimize, öğretmenlerimize, idarecilerimize ve bütün Bandırmalılara hayırlı uğurlu olsun diyorum. Tabii ki yeni bir sezona başlamış bulunuyoruz ve bu sezonda da eğitim öğretim konusunda Bandırma'da çok daha güzel şeylerin olacağına, Bandırma için, Bandırmalı için en iyisini yapma gayreti içerisinde olduğumuzu bütün Bandırmalıların bilmesini istiyoruz.
Sayın Demirhan, kaç öğrencimiz olacak bu yıl size bağlı olarak?
Bu yıl bize Bandırma'da, Bandırma Milli Eğitim Müdürlüğü'ne bağlı olarak örgün eğitimde 23.383 civarında öğrenci olacak. 10.000 de yaygın eğitimde öğrencimiz olacak. Dolayısıyla 33.000 civarında Bandırma'da öğrencimiz olacaktır.
Efendim kaç öğretmen görev yapacak bu yıl?
Bu yıl 1300 öğretmen görev yapacak ve bu öğretmenlerimiz de şu anda göreve hazırlar. Bunun dışında branşlarda görevlendireceğimiz bazı öğretmenler olacak. Bununla ilgili müdürlerle yapmış olduğumuz toplantıda okullardaki boş geçecek derslerin listelerini aldık. O öğretmenleri de Perşembe gününe kadar görevlendireceğiz. Böylece 2012-2013 yılına rahat bir şekilde gireceğimizi düşünüyorum.
Branş eksiği var mı öğretmenlerde?
Tabii branş eksiği var.
Hangileri efendim?
Daha çok bilgisayar ve Türkçe dersinde. Bilgisayarla ilgili de eğitim teknoloji dersi de onu da bakanlığımız bir şekilde çözdü. Ama bizim daha çok Türkçe ve edebiyat dersi öğretmenine ihtiyacımız var.
40 bin öğretmen atandı. Herhalde onlar da dolduracak diye düşünüyorum.
Yani tabii bu Balıkesir il dağıtımında bize ne kadar düşeceğini pek bilmiyoruz ama ben sayıyı biliyorum. Çok az bir sayı Balıkesir iline verildi.
Evet.
Yani 120 civarında bir öğretmen ataması olacak.
Branş eksiği devam edecek gibi gözüküyor.
Tabii Bandırma'da da bu 120 öğretmenin Bandırma'da 20 tane öğretmen anca düşer diye düşünüyoruz yani.
Evet. Efendim 4+4+4 eğitim sistemine geçildi. Bandırma'nın derslik sayısı elverişli mi? Bir sıkıntı olur mu derslik sayısı açısından?
Biliyorsunuz Bandırma'da derslik konusunda sıkıntı var. Bandırma ilçesi Balıkesir'in en büyük ilçesi. Dolayısıyla eğitim öğretim konusunda öğrenci yoğunluğu da Balıkesir'in yarısı. Tabii bu açıdan bize sınıf başına, derslik başına düşen öğrenci sayımız 37 civarında.
Bu da tabii bize baskı yapıyor. Yani okula giden öğrencilerimizin bir sınıfta fazlalığından dolayı öğretmenlerimiz sıkıntı yaşıyor. Ama bu sıkıntı bugün olan bir sıkıntı değil. Yani yıllardan beri gelen bir sıkıntıdır. Ve Bandırma konusunda da yani biz çözümlerimiz var. Bununla ilgili eğitim vadisi çalışmalarımız var. Bu eğitim vadisi çalışmalarıyla bütün bu derslik konusuna, fiziki mekan konusuna çözüm bulacağız diye düşünüyoruz.
Biraz uzun vadeli ama değil mi? Uzun vadeli.
Yok, bu uzun vadeli falan değil. Biz bakanlığa sunduk bunu.
Evet, evet.
Yani bu eğitim kampüsüyle ilgili olan müracaatımızı, yani 220 trilyonluk bir yatırım planını Milli Eğitim Bakanlığı İnşaat Emlak Daire Başkanlığı'na valilikten, Balıkesir Milli Eğitim Müdürlüğü'nden, Balıkesir Valiliğinden ve böylece Ankara'ya, Ankara Bakanlığa, Bakanlıktan da İnşaat Emlak Başkanlığı'na teslim ettik. Dolayısıyla yani biz bize düşen görevin hepsini yaptık ve bu konuda Türkiye'de de bir ilkiz zaten.
Evet. Peki efendim, bu yıl ilkokula başlayan öğrenci sayısı kaç?
Bu yıl yeni kayıt 1600, şu anda 1617 civarında.
Yeni kayıt yani. 1600.
Bu sayı daha da şey yapabilir, çıkabilir.
Peki efendim, İmam Hatip Lisesi'ne, İmam Hatip Ortaokulu'na kayıtlarımız kaç kişi oldu?
81 kişi olduğu ile ilgili bir şey yok. O da tabii yani şu anda 81 kişi.
81 kişi. Evet. Efendim, ev yapan ilkokulun durumu, ilköğretim okulunun durumu ne olacak?
Ev Yapan İlköğretim Okulu ile ilgili Balıkesir'den Bayındırlık Müdürlüğü'nden elemanlar, teknik elemanlar geldi. Ve kabataslak baktılar okulun durumuna. Ondan sonra okulla ilgili bir araştırma istediler. Biz de bununla ilgili Balıkesir Milli Eğitim Müdürlüğü'ne Ev Yapan İlköğretim Okulu'nun deprem etüdü yapılmasını istedik. Bununla ilgili çalışmalarımız devam ediyor.
Ne olacak orası?
Yani eğer şey sonucunda, bu deprem etütleri sonucunda ne karar verilirse o olacak.
Ama bir düşünülen bir şey vardır.
Şimdi okul binası tek katlı olduğu için fazla ben bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Ama teknik elemanlar ve bu konuda çıkan çalışmalar nasıl gider bilemiyoruz. Bununla ilgili sonuçlar da tabii bekliyoruz yani.
Hayır, ne yapılacak oraya ev yapana?
Tekrar okul yapılacak yani. Yıkılırsa tekrar yapılacak.
Yıkılıp yeni bir okul yapılacak diyorsunuz.
Evet.
Evet. Peki bu yıl yine sanıyorum Ben Derliğin projesi devam edecek değil mi?
Evet, evet.
Kaç yıl oldu Ben Derliğin projesi?
Ben Değerliyim projesi 5 yıldan beri devam ediyor. Bu proje geçen sene ciddi bir şekilde Rehberlik Araştırma Merkezi ile ilgili Bandırma'daki öğrencileri A6 okul 6 pilot okulda uygulamaya geçtik. Bu okuldaki çalışmalarımızın sonucunda bir değerlendirme yaptık. Bu değerlendirme tabii diğer okul müdürleri de bu değerlendirme istiyor. Fakat bizim öğrenci sayımız çok fazla olduğundan dolayı, yani bu zaten aslında asrın projesi. Yani Türkiye'deki en büyük projelerden bir tanesi diyebilirim. Çünkü ben değerliyim de bütün insanların şikayetleri nedir? Mesela bir ilçede altyapı, sporda altyapı yok deniyor. Sporla ilgili altyapı neden yok? Çünkü öğrencinin yeteneği erken yaşlarda tespit edilemiyor. Sanatçı yetişmiyor diyor. Sanatçıların yetenekleri erken yaşlarda tespit edilemiyor. Müzik yeteneği diyor. Ondan sonra tiyatro yeteneği diyor. Edebiyat yeteneği, genel yetenek, sözel yeteneği gibi konularda biz ciddi bilimsel bir çalışma yapıyoruz. Gözlem metoduyla öğretmenlerimizi bu konuda tabii çok büyük bir meblağ gerektiriyor. Her 23 bin öğrenciye ulaşmak, onların bu etütlerini yapmak, kemik tahlillerini yapmak, onlarla ilgili yeteneklerini, ilgilerini tespit etmek, bunları bilgisayara işleyip onları tekrardan bir çözüm, büyük meblağlar tutuyor. O yüzden parası olarak tabii bizim bu konudaki şeyimiz tabii artık bilgi teknoloji şeyindeyiz.
Parasal olarak değil mi? Nasıl buluyorsunuz para?
Bir teknolojiden, bilgisayarlardan çok fazla istifade ediyoruz ve bir de bu optik okuyuculardan istifade ediyoruz. Bir de öğretmen arkadaşlarımızın gayretlerinden, onların destek vermesinden, bu işe inanmalarından çok istifade ediyoruz.
Türkiye'de bir ilk değil mi siz başlattınız? İlk baş, evet.
Evet, biz başlattık.
Evet, çok yararlı bir proje. Efendim son olarak spora da çok büyük önem veriyorsunuz İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü olarak. Zaten sizin de sportmen bir yapınız var, sporu seviyorsunuz. Bu spor etkinliklerine desteğiniz sürecek bu sene değil mi?
Tabii biz aslında bu konuyla ilgili Orhun Ene
Mami Spor baş antrenörü, evet.
milli takım Bağımsız Antrenörü, baş antrenörüyle ciddi temaslarımız oldu. Ve bu konuyu uluslararası boyuta taşımak istiyoruz. Çünkü Milli Eğitim Bakanlığı da bu konuda bir şeyler yapmak istiyor. Görüyorsunuz sporun şeyini, devamlılık yok, süreklilik yok. Yani sporda süreklilik olmadığı zaman olmuyor. Yani bir öğrenci altyapıda almış olduğu temel bilgileri sürekli olarak kullanabileceği bir alan bulacak. Yani bunun soyunma odası olacak, bunun kafeteryası olacak, bunun yatma kalkma imkanları olacak.
Altyapı hazır olacak.
Altyapı hazır olacak.
Evet.
Hazır olduktan sonra süreklilik ancak şey yapabilir. Altyapı konusunda da biz Bandırma'da herhalde bu konuda biraz daha ciddi çalışacağız. Yeter ki yani spor yeteneği olan, mesela bizim 500 civarında spor yeteneği olan çocuk öğrenci tespit ettik bu RAM'daki şeylerde, anketler sonucunda çıkan anketlerde.
Evet.
Bu ciddi bir rakam. Yani ilgi ve yetenek arasındaki farkı ayırdığımız anda bu projemizin çok daha bakanlıkça destekleneceğini düşünüyorum.
Efendim bir de şunu soracağım. Bandırma Spor'a bu sene seyirci desteğini öğrencilerden sağlamayı düşünüyor musunuz acaba? İhtiyacı var Bandırma Spor'un.
Şimdi biliyorsunuz spor ahlakı çok önemli. Yani milli eğitimden kaynaklı bir kulüp başkanımız gelip de eğer Bandırma Spor Kulübü yöneticileri bizden böyle bir protokol yaparlarsa biz bu hayır çok rahat şekilde destekleriz ve bu konuda da yardımcı olma, elimizden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışırız. Şeyimiz buna müsait, öğrenci sayımız ve desteğimiz de buna müsait. Kötü tezahüratı önlemek açısından çok önemlidir diye düşünüyorum. Yani milli konu.
Yeter ki destek istensin.
Evet, evet.
Peki Sayın Müdürüm, çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun efendim.
Ben teşekkür ederim.